Antalya'dan geldim Niğde'ye. Kızımın yanına. Niğde Çamardı köyünde de ablam var. Ablam hemen beni duymuş. Geldi, beni getirdi Demirkazık köyüne. Çok mutluyum. Abla olmak o kadar güzel bir şey ki ne. Sabahlara kadar hiç uyumayız. Ablamla e, sohbet yapıyoruz. Çok mutluyum. Kardeş o kadar tatlı ki ne anlatamam yani. Çok mutluyuz. Yani kimse kardeşinin, ablasının kalbini kırmasın. Ablacığım, sen de konuş.
Canım. Biz bu mutluluğu böyle bir arada ikimiz bulamıyoruz. Artık böyle çok mutluyum. Ben bunu çok severim. Ben Antalya'ya gittim, geldim. Bununla biz devamlı böyle kavuşuruz. Hasretlik gideririz. Sabahlara değeri dertleşiriz. Dertlerimizi bölüşürüz. Öyle idare ederiz işte.
Herkese tavsiye ederiz.
Vallahi çok güzel bir şey kardeşiyle paylaşmak, her şeylerini yemek. Benim buradan kaldırdığımızdan ben ona veririm, o bana getirir, hediyeleşiriz. Çok güzel. Ben herkeslere tavsiye ederim. Ne olur bu yalan dünyada kimse küsmesin. Ben de küsüyorum <laughs> ama.
Ama bak, erkek kardeşimiz var. Hiç kapımıza bir gün olsun arayıp sormazlar ama canları sağ olsun. Kız kardeşi bambaşka bir şey. Yani kız kardeşine anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz artık.
Altı tane erkek kardeşim var. Ama bir gün olsun daha evime gelmiş değiller. Telefonumu aramazlar. Ben onları hep ararım, sorarım ama Allah rızası için soruyorum. Ama kardeşlerime de buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İzlerle, izlerlerse de yani kusura bakmasınlar.
Evet.
Ama kız kardeşler bambaşka bir şey. Bizi de <clears throat> izleyip beğenip atanlara da abone olun lütfen, destek çıkın. Yani
Bu iki, iki kalendere bakın.
evet, saygılar, sevgiler diliyorum.
Hepinizi öptük.
Öptüm. Allah'a emanet olun canlarım benim. Allah ne muradınız varsa versin. E, abone olmayı da beğenip yapmayı da unutmayın.
Bay bay.